Arkadaşlar, bugün Age of History iki Conquerors iki nokta bir modunda Türkiye ile Orta Doğu seferi yapacağız. Bu benim ee, şimdi başlayalım. Hızlıca şöyle e, teknoloji puanlarımızı yapalım. Arkadaşlar, ekonomi büyümesine fazla yatırım yapıyorum. Orada bakımına da önemli olacak. Çünkü hızlı bir şekilde e, seferlerimizi gerçekleştirecek. Araştırmaya verelim geri kalan puanlarımızın da çoğunu ve e, üretim gelirini bir tık arttır, arttıralım ki bizim de gelirimiz fazla olsun. Tamam. Şimdi bizim ordumuz hiç mi yok? Evet, ordumuz hiç yok. Ee, arkadaşlar vergileri bir tık arttıralım. Paramız fazla olsun. Abi ben direkt Suriye'yi örgütlerden bir kurtaralım diyorum ya. Suriye'yi hem böyle hazır e, böyle e, cumhuriyet nasıl diyeyim, demokrasi oraya getirelim ya. Hemen şöyle ordularımızı hemen şöyle yerleştirelim. Güzelce. E, Türkiye ekonomik olarak bu arada gayet iyi durumda oyunda. E, ondan bahsedebilirim yani direkt elli iki nokta gelirle başlıyoruz. E, güzel bir gelir seviyesi bence. Tam hareket puanımız gitmiş. kırk dörde kadar düştü ama. Birazcık gelir olabildiğince arttıralım şimdi. Biraz para biriktirelim. bir milyona yakın bir paramız olsun envanterde. Ne hatası veriyor şimdi? İlişkiler, ilişkiler, ilişkiler. Tam sıkıntı yok ilişkilerde. Ama ben müttefik olarak kendime bilmiyorum ya. Müttefik istemiyorum aslında da. Gerçek hayattaki gibi Azerbaycan'la ilişkilerimizi geliştirebiliriz. Bir Orta Doğu seferinde bize yardımcı olabilirler. Özellikle İran'la yapacağımız savaşta. Çünkü benim ekonomim yüz seksen yedi bin, e, İran'ınki yüz kırk dokuz bin. Evet, yani İran'la aramızda savaş çatışmalı geçebilir ama o zamana kadar biz Türk meclisi olarak, Türk milleti olarak ekonomimizi geliştireceğiz. Şimdi yatırımlarımızı yapalım arkadaşlar. Bir, yani yarım milyonluk bir e, yatırım yapacağız ekonomimize. Kendimizi bir on birinci sıraya kadar çıkarmasını bekliyoruz bu yatırımların. Bekliyorum daha doğrusu. E, pek çıkaracak gibi değil. Ee, evet, kanal turizmi pek bilmiyorum yani, daha Conquerors modunu yeni oynuyorum bu şekilde. Bilmiyorum. Tamam, okeyleyelim ya, yapacak bir şey yok. Herhalde yatırım galiba. Evet, yatırım, ekonomik yatırım yaptırıyor bize. Ee, onu da yaptıktan sonra. Mesela arkadaşlar şu nükleer olayı falan nasıl yapılıyor hiç bilmiyorum. Mesela ne yazıyor burada? Ee, bir başlık için kırk ilerleme. Yani bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar güzelce yatırımlarımızı yapalım biz. Sonra dünya ne durumda ona bakalım.
Evet evet o ekonomi yanlış yanlışlıkla bir tık fazla bastım. Şöyle yatırımları biraz çekelim. Evet. Tam o kadar ordu basmamıza rağmen oyunun başındaki gelir seviyemize geldik. Hiç sıkıntı yok bence. Bu durumda değil. Evet. Gelir seviyemiz yine iyi. Orada bir şey. Bu neymiş? Mutlaka. Ha, tamam, şunu azıcık yükseltme, yüksek tutmamız gerekiyormuş. Tamam o zaman biz bir bu hangiymiş? Bu bizim desteklediğimiz değil miydi ya? Pek hatırlamıyorum, bilmiyorum. Neyse. Arkadaşlar bizim desteklediğimiz şey de e, Suriye e, ismini unuttum. E, siz beni anladınız ya. Ki Özgür Suriye Ordusu muydu? Öyle bir şeydi, öyle bir şey hatırlıyorum. Yani bizim desteklediğimiz değil. Bilmem. Değişik bir şeydi ya. Unuttum. Neyse. E, hemen savaşımızı ilan edelim. Arkadaşlar bir de e, şimdi Türk, İngilizcem benim çok iyi değil. E, onu söyleyeyim size yani. Burada mesela ne yazıyor pek anlamıyorum ama ben savaşı ilan ederken şuna basıyorum. Oluyor. dört tur sonra savaşımızı ilan edecek. Bu arada ellinci, ellinci tura geldik. Tamam. iki. Son iki turumuz kaldı. Ve diğer tur savaş başlıyor. Evet, savaş başlıyor şu anda. Direkt tek de ben işgal edeceğimizi düşünüyorum. Yani çok büyük bir orduları olduğunu düşünmüyorum. Bu örgüt mü bilmiyorum yani şu an şu Y P G onu biliyorum da bu bir örgüt mü? Yani hiç bilmiyorum. Bilmiyorum abi, Suriye'ye e, düzene sokacağız. Bunu biliyorum sadece. E, yani Suriye'yi Türkiye düzene sokacak. Bunu söyleyebilirim. Evet. Yani kolay bir savaş oldu. Direkt zaten e, kapitüle olmaları gerekiyor. Şu topraklar da mı onların? Bir dakika onu bilmiyorum. Evet onların. Bunlar niye kapitüle olmadılar ve benim oraya gitmem bir tık zor ya. Bir dakika şimdi şuradan askeri erişim alabilir miyiz? Ticaret talep etsek. Ee, askeri erişim. Pardon pardon yanlış oldu. Yanlış oldu. Eyaletler. Bir dakika ya. Yanlış. Yanlış bir şey yaptım. Ee, para para verme yok mu ya? Onun bize askeri erişim vermesi lazım. Biz mi vereceğiz? Anlamadım. Bir şey yaptım şu anda. Ne oldu? Hayda. Hiçbir şey anlamadım ben şu anda. Benim bunlara karşı askeri erişimim var mı? Yok.
Bir bakalım. Arkadaşlar Conquerors modunu pek bilmiyorum. Oyun çok değişik. Birlik oluşuyor, vasallaşma, askeri... Ah tamam, askeri erişim için son. Abi şöyle kısa, çok da uzun olmasına gerek yok. Bu örgüte bir soralım. Verdiler, vermiş olmaları lazım. Evet verdiler. Verdiler, verdiler. Yani teklif kabul edildi. Hemen şuradaki toprağı da e, aldıktan sonra herhalde savaş e, skorumuz yüzde yüz olacaktır diye düşünüyorum. Ben iki tur bir geçsin. Ve zaten oldu ama ben kap kapitüle olur diye düşünüyordum da olmadı ya. Bilmem. Şöyle hepsini veriyoruz değil mi? Tam veriyor o fazlasıyla. Aa burada da toprakları varmış. Bak onu görmedim. Almışımdır belki de, hiç bilmiyorum. Tamam. Çok güzel. Ekonomik olarak iyi durumdayız. Ve askerlerimizi bu topraklardan çekelim. Ee, Kayseri'ye doğru alalım. Kayseri'ye evet. Askerlerimizi Kayseri'ye bir gitsinler. Tamam. Şimdi e, asimile işlemlerini gerçekleştirelim. Böyle asimile işlemleri pahalı oluyor ama bazen yirmi bin falan oluyor. Şu an kaç oluyor bilmiyorum. yedi bin oluyor. Yani gittikçe yükseliyor bazen ya. O kötü. Şurada doksan beşlik bir yer varmış. Orayı da asimile edelim. Çok düşmesin oraya çünkü herhalde biraz daha Ermenilerin olduğu bir kısım, pek bilmiyorum. Ee, tamam. Şu an bir iki tur atlayalım ya. Ekonomi falan kendini bir düzelsin. Asimile işlemleri biraz şey olsun. Tamam. Kayseri'ye doğru gitsin. Aha, askeri erişimimizi de aldık zaten. Yani her şey çok güzel. Aslında keşke çekmeseydim ordumu sınırdan ya. Evet evet. Biz Orta Doğu seferi yaptığımı unuttum. Şimdi orduyu sınıra tekrar e, getireceğiz. Hemen şöyle. Bu direkt başkente girsek aslında iyi ya. Şuralarda da bir ordu basım işlemi yapsam hiçbir şey sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ee, zaten oraya ordu geliyor. Şuraya da yaklaşık bir iki bin üç bin kişilik bir ordu. Hareket puanı var mı? Var mı? Tamam. Tamam, her sınıra yerleştirsek yetiyor zaten. bin kişi de şuraya para mı kalmadı? Yok, hareket puanım yok. Niye? Anlamadım gitti. Ha, bilmem, buraya yeni herhalde yeni işgal ettiğimiz için olabilir. Tamam abi. Şöyle hızlıca geçelim turlarımızı. Fransa bana hakaret mi etti? Ben mi öyle gördüm? Bilmem. Dünyada neler oluyor? Bir onlara bakalım. Yani pek bir savaş görmedim ama Ruslar Ukrayna'ya girmişler. Evet. Ve Hindistan'da savaşta Ruslar.
Bakalım kim önde götürüyor ya. Neyse, doğrudan sınırları yok doğru ya. Ya bu savaş bence yatar gibi mi düşünüyor yani. E, pek ordu göndermeden hızlıca hallederler yani barış imzalarlar düşünüyorum. Yıl iki bin otuz Nisan iki bin yirmi beşe geldi. Biz e, an itibariyle e, Y P G'ye e, bu örgüte savaşımızı ilan edeceğiz. Evet. dört tur içinde, e, dört tur içinde savaşımızı ilan edilecek. on Mayıs ve savaş, savaşımızı dokuz Haziran itibariyle ilan etmiş oluyoruz. Bu çok güzel bir şey bu arada ya. Conquerors modunu çok beğendim. Arkadaşlar üç D seriler olsun mu siz yorumlara yazın. Ona göre biz oynayalım. Yani üç D de oynayabiliriz. Ee, siz ne isterseniz ona göre videolar gelecek. Tamam abi, ben direkt yani bu toprakları alırsak kapitül olacağını düşünüyorum. Bakalım. Hayda, oradaki sınırı aldılar. Hiç müttefikleri var mı diye falan bakmıyorduk ama kapitül oldular. Tamam, direkt kapitül oldular. Biz topraklarını alalım o zaman direkt. Tamam. Kaydetti oyunu galiba. Evet, oyunu kaydetti. Tamam. Şimdi yüzde yüzlük ve zaten e, şey geldi. Abi ben direkt hepsini alıyorum ya. Veriyoruz zaten değil mi hepsini? Tamam. Asimile işlemlerini de yapalım. Bir tur atlayalım. Kaydetsin. Yani oyun kendine şey yapsın. Ee, bu kim? Y P G savaş. Tamam. Barış. Tamam. Heh, asimile işlemleri. Niye olmuyor? Param mı yok? Yo. Allah Allah. Bir tur daha atlayalım. Düşük istikrar. Yani asimile edeceğiz ama asimile ettirmiyor. Heh, oldu. Ya bence e, Age of History üçe de değinmek istiyorum. Orada da şey ya, multiplayer modu bence mobile de gelmeliydi. Çünkü yani mobil, yani ben Age of History üçü mobilden oynuyorum. Tamam. Fazladan bir tane daha yaptık. Bir dakika. Oo, çok büyük ordu gönderiyor ve Hindistan ordusunu geri çekiyor. Yani inanılmaz büyük bir ordu gönderiyor. yüz otuz üç binlik galiba bir ordu var burada. Pek anlamıyorum bu işlerden. Tamam. Başka kaldı mı asimile edilecek toprak? Bakalım, kalmamış. Tamam.
Hayır, aslında direkt Suriye'yi de buradan direkt hazır sınır askerlerimiz varken direkt tık diye gidelim. Ee, İsrail'e kadar gelip ben videoyu bitirmeyi planlıyorum aslında ya. Yani İsrail fethini de tamamlayıp sonra part iki atarız. O şekilde olur ya. Tamam. Ama ordularımız yerleşsin. Dur. Tamam, bir tur kaydırma yapacağız değil mi? Evet, öyle anladım. Ama şöyle bir kaydırma olacak. Şuraya dört bin gelecek ki e, şu da şuraya gelecek. Evet. Bu da buraya gelsin. Destek atsın oraya. Tamam, ordular yerleşene kadar biz de savaşımızı ilan edelim. Diplomasi. Ben buna basıyorum arkadaşlar. Vallahi savaş ilan ediyor. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Ben bir e, dört tur geçsin. Kaç tur bakmadım. üç turmuş. Tamam, üç tur sonra savaşımızı ilan edeceğiz. Ne diyor? Let's year too many turistik falan, yine ekonomik bir yatırım geldi. Onaylayalım biz bunları ya. Türkiye fazla para sorunu yaşıyordu. Aa, Almanya niye bize hakaret ediyor ya? Dünya üçüncüsü. Vallahi çok sıkıntı. Bilmem, ekonomik ilişkiler olarak sıkıntı ama direkt hızlı bir senaryo olacağı için ben sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Almanya'ya değil. Tam sakin sakin. Savaştayız zaten. Tamam. Şöyle şuraya hareket et. Hemen tek de toprakları alırsak ben sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Şu şuraya gelsin. Şu da şuraya kaysın. Tamam, biraz kaydırmalı yaptım ki arkadaşlar. Şu şekilde güzel. İlk saldırıyı bence onlar yapması benim için daha avantajlı olur. Bilmiyorum. Ya çünkü orduyu kaydırdım ya. Tamam, biz yaptık, sıkıntı yok. Direkt kapitüle olacaklarını düşünüyorum zaten. Evet, orayı kazansaydık kapitüle olabilirlerdi. Bir an dedim orada binlik ordu mu var falan dedim de yokmuş o kadar büyük bir ordu. Abi şu orduyu almam lazım ya. E, şuraya sızabilirler. Şuraya bir ordu yetiştirelim. yedi yüz, yedi yüz kişilik olsa da yapmam lazım onu. Tamam, orduyu şimdi bir tık böleceğiz. Biner kişiye. Şöyle. Zaten orduları yoktur her sınırda bin kişilik diye düşünüyorum. Bakacağız. Şuraya da bir bin kişilik attım mı? Tamam, bin on iki. Tamam, güzel. Bir, bir tur atlayalım. Bize verecek yine. Yok, onlara verdim sefer. Oraları kapadığım iyi olmuş bak. Orada yine başarı elde edemedik. Evet, bu tur başarısız bir tur oldu ama bak şimdi de hızlıca halledeceğiz ya. Bu arada arka planda bir yatırımlar açmam lazım. Biz e- ekonomik yatırıma şöyle yarız versem, ondan sonra da araştırma nerede? Heh, araştırma. Bir de araştırma versem çok güzel olacak.
Evet, oyun bize yatırım yap diyor abi, yapacak bir şey yok. Şunu da kıstırsak şöyle yetiştir. Şuraya da ordu falan atarlar şimdi, hiç uğraşamam. Yani aradan kaçtıktan sonra sıkıntı oluyor. Artık kapitüle olurlar ya. Artık kapitüle olurlar. Olsunlar bir zahmet. Ve Şam'a giriyoruz. Şam'a girdik. Evet, çıkar. Evet bak iyi ki oraya yerleştirdik. Çünkü orada ilerleyeceklerdi. Ben çok uğraşacaktım ve kapitüle oldu. Şimdi hemen direkt şöyle yatırımlar falan geliyor zaten. Onları en son yapalım. Barış müzakerelerimizi müzakere